Uzaylılarla tanıştın mı? Ya da işte diğer varlıklarla, insan olmayan varlıklarla tanıştın mı?
Evet, gördüm.
Gördün.
That's true.
Sen konuşmaya çalıştın ama bir cevap alamadın.
Ben, evet, cevap alamadım varlıklardan, gittiler. Uzaylıları gördüm mü? Kesinlikle gördüm.
Gelecekte olacak bazı olayları gerçekten görüyor musun?
Çok büyük olayları görüyorum, evet. Kitlesel olayları görüyorum.
True.
Peki başka ne gördün anlatmadığın gelecekte olacak?
Bazı şeyleri anlatamıyorum ama ya. Vallahi anlatamıyorum. Keşke anlatabilsem. Bak çok isterdim böyle açık açık bütün deneyimlerimi anlatmayı. Kaldıramazlar.
İnsanlar kaldıramaz diye mi yoksa senin başına bir şey gelir diye mi?
İnsanlık kaldıramaz bir, benim başım artık farklı bir tehlikeye girer. Artık olayın sınırını aşmış. Dengeyi sağlamak zorunda olduğumu öğrendim ben. Her şey denge. İlim de denge, bilgi de denge, vermen gereken şeyler de denge. Dengeyi sağlamazsan bu sana zarar olarak döner. Eskiden çok zekiydim, şimdi çok akıllıyım. Olmak zorundayım. Tek başımayım. Aslında değilim ama tek başıma görünüyorum.
Kim var? Seni koruyan ruhlardan bahsediyorsun tek.
Var öyle bir koru, koruma, koruyum, <laughs> korumam var.
Görüyor musun peki onları da?
Tabii ki de. Sağ olsunlar.
Tanıdığın birileri değil.
Bu boyuttan değil.
Ruhlar aslında seni neden koruyorlar peki?
Esas amaca doğru gitmem için herhalde. Bilmiyorum.
Bir ışığımız ama o ışık pili bitti onun ya. Bak bakayım. Sönmüş, güce bağlı diyor. Kontrol et bakayım güce bağlı mı? Bağlı mı Celal? Aç bakayım. Priz çalışmıyordur belki, takılı oldu. Evet. Hayır. <laughs> Heh, geldi. İlk defa gördük biz de.
Bunlar iyi günlerimiz.
<laughs> Astral seyahatlerin sırasında yine bir toplantıya şahit oldun ve pandeminin bu sefer olacağını görmüşsün, orada duymuşsun.
<laughs>
Bu toplantıya gerçekten katıldın mı?
Evet.
Yeah, truthful.